Merhaba arkadaşlar, eğlence burada başlar. Ben Toprak ve bugün sizlerle birlikte şaka mı şeker mi kutusuna gene bal kabağını açacağım. Son maç Rico. Hatta şuradan görürsünüz, şöyle ikisi var. Ben gittim Crow'u geçen gün bitirdim. Bitirdim. O yüzden gittik Rico'ya başladık. Uzmanı bitirip sonunda da imkansızı bitirmeyi düşünüyorum. Şu an uzmandayım. Daha çılgın var. Çok çıl, çok çıl, eh, çok çılgın ya. İnternet çok kötü. He. Gol. Kaç. Hop bitti. Şunu açalım. Geldi. Açıyorum. Açtım. Bastım. dokuz. Ah be. Emekler boşuna. Alt tarafı vampir B var ya. Yani bende kaju baz yok ki. Ay kaju diyorum. Kizu Kenji.
Bu arada arkadaşlar yorumlara yazın. Brawl Stars'taki hangi karakteri çizmemi istersiniz? Gerçek hayatta çizeceğim. Ve odamda duracak. Mesela Buster çizebilirim. Çak. Aa, çaktım. Kaze. Çizdiklerim. Kendi çizdim. Normal halini. Bak tam bu pozu çizdim. Spike. Eline bomba aldığında attığı bir yeri çizdim. Sonra Allah'lı yanlışlıkla tıkladım. Leon'u çizdim. Bu halini. Tam böyleyken. Ne çizdim ya? Ben bakıp geliyorum. He arkadaşlar C C takımı çizdim. Crow. Bu hali. Tam böyle. Bir de C C takımından Colt. Bu hali. Bu poz. He tam bu. Böyle falan çizdim bunları beş tane. Bu da kulübüm. Başkanımız Katil Kedi. Yani gerçek adını söylemeyeyim de. Gerçek adım. Böyle falan yazışıyoruz bazen. Böyle falan. Bay bay.